Gerçekten 3 yıl içinde harika işler başarmış.
TÜBİTAK'ın davetiyle Teknofest'e katılmak için Türkiye'ye gelen Profesör Doktor Aziz Sancar, Gebze'deki TÜBİTAK Medikal Biyoteknoloji Araştırma Merkezi'ni ziyaret etti. TÜBİTAK COVID-19 platformu çatısı altında yerli aşı ve ilaç geliştirme çalışmalarına katılan bilim insanlarıyla buluşan Sancar, çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Ve hiç kırmadı. Yani hiç hatta
Sancar, Türkiye'de pandemiyle mücadelede güçlü bir altyapı oluştuğunu söyledi. Yerli aşı ve ilaç çalışmalarını da değerlendirdi, gelinen noktayı harika olarak niteledi.
Çok başarılı buldum. Bazısından haberim vardı ama o kadar ayrıntılı bilmiyordum. Gerçekten 3 yıl içinde harika işler başarmış ve iyi öğrenciler yetiştirmiş. Gerçekten çok beğendim.
COVID-19 Türkiye platformundaki bilim insanlarıyla birlikte geliştirme ve birlikte başarma başlıklı toplantıda bir araya gelen Profesör Doktor Sancar, Türkiye'nin aşıda birçok ülkeden ileride olduğunu söyledi, aşı karşıtlığı konusunda ise net konuştu.
Ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü aşı karşıtlı olmak bence mantık dışı bir tutum. Yani mantıklı değil.